Yiğit video çekeyim mi seni Yiğit? Video çekeyim mi seni? Yiğit video çekeyim mi seni? Çekeyim mi? Yiğit. Video çekeyim mi? Çişin mi var? Çişin mi var? Var mı çişin? Çişin var mı Yiğit? Var mı? Yiğit. Annem. Hayır. Hadi gül öpücük at. Yiğit ağzın nerede? Ağzın nerede Yiğit? Ağzın nerede Yiğit? Yiğit. Yiğit ağzın nerede? Ağzın nerede? Ağzın nerede? Yiğit.
Beni çekme.
Seni çekmeyeyim mi?
Beni çekme.
Şimdi. Burada böyle maviş gözler varken. Yiğit. Ağzın nerede? Alkış. Peki saçların nerede? Saçlarını göster. Saçın. Yiğit. Saçın nerede?
Paşam niye bana bakıyorsun? Hayırdır? Benimle bir küslüğün mü var?
Yiğit saçın nerede? Yiğit Hamza.
Ne gelmiyor.